Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz atomlar. Ne haber kızlar? Derse hazır mısınız? Hadi başlayalım. Öğrenciler not alırken Bayan Mary atıştırmalıklarını çıkarır. Julie hemen fark etti ve güldü. Bunu görüyor musun? Görünüşe göre herkes sıkı çalışıyor. Kendimi şımartma zamanı. Hmm, bu sıcak kakao güzel görünüyor Bayan M. Marshmallowlar hoş bir dokunuştu. Şimdi Bayan M'in küçük pastasındayız. Bütün gün onu hayal etti. Val'ın bir fikri var. Julie hadi yapalım. Tamam tamam bir saniye. Buzuz buzuz. Umarım ceket getirmişsinizdir. Sınıf içi için biraz soğuk. Normal davran. Burada görecek bir şey yok. <laughs> Ne? Az önce ne oldu? Pasta mı? Sert kaya mı? Gözüm üstünüzde. Sanırım her şey donmuş. O da mı kaya gibi? Evet, onu da dondurdular. Şimdi soğuk kakao. Aferin bayanlar, bu komikti. Şunu izle. Ateş mateş. Çikolata yağmuru. Bu saygısızlık. Zavallı zavallı öğretmen. Kızlar başınıza bela almak üzeresiniz. Lokumundan son bir yudum alıyor. Sen de sen. Defolun. Şimdi oraya gelmeyeyim. Sonunda biraz huzur ve sessizlik. Gözlükler takılıyor. Kitaplara dokunmadan önce duş almanın... Matematik dersi. Sıkıcı. Phew. Bu burger çok güzel görünüyor ve Val'ın dikkatini çekti. Ne yapacağını çok iyi biliyor. Burger hırsızı. Ha? Ah, merhaba. Hepimiz seni destekliyoruz. Aa, bundan pişman olacaksın. Bu burger o kadar güzel görünüyor ki pişman olacağını sanmıyorum. Ha, bu adil değil. Sorun ne hanımefendi? Sadece biraz sorun yaşıyorum. Neredeyse yaptım. Val! Nom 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 nom. Elsa artık dayanamadı. Buz büyüsü. Val, sen de üşümeye başladın mı? Aa, sanırım kar görüyorum. Elsa nihayet küçük sorunuyla ilgilendi. Bayan Amy sinirlenmeden tahtaya dönmen gerektiğini düşünüyorum. Hey, Val geri döndü. Kuzey Kutbu geziniz nasıldı? Tamamen benim sponsorluğumdaydı Elsa. Gözlerinde ateş mi var? Aa, şimdi göreceksin kar kraliçesi. Aa, sanırım kaçsanız iyi olur. Zemin yanıyor. Daha yüksek bir yere çıkın. Ayakkabılarım yakalamayacak kadar değerli. Yakala beni. Bayan Amy çok üzgünüz. Bu garipleşti. Pekala, bunu sen kazandın Valerie. Evet evet, çok komik. Sorun çözüldü Bayan Amy. Val'ın bununla hiçbir ilgisi olmadığı açık. Ne tatlı bir kız ve hamburgeri.
Sınıf çok sıkıcı. Şimdi Rina'nın sahip olduğu bu süper çikolatayla daha çok ilgileniyorum. Hannah'nın öğle yemeğiyle kıyaslanamaz bile. Ah, Bayan Kelly, orada ne var? Buz gibi kola, hmm. Pekala, ferahlatıcı. Her şey yolunda. Hannah'nın bir fikri var. Şaka zamanı. Dondur. Aynen böyle. Bayan Kelly'nin kolası donuyor. Tanrım. İyi şanslar. Ona çözülmesi için bir ya da iki saat verelim. Dondurma zamanı. Kolasının donması oldukça şaşırtıcı bir durum ama hiç şikayeti yok gibi. Siz kızlar başka bir şey düşünmelisiniz. Ateş! Rina'nın ateş topu öğretmenin aynasından yansıyor. Dikkat edin. Bu kadın dokunulmaz. Şimdi birlikte saldır! Siz kızlar yanlış büyücüyle uğraştınız. İki güce de hakim. Bayanlar çikolata duşunun tadını çıkarın. Aman ne güzel. Siz iki baş belası. Ve bir şey daha. Wow, wow, wow. Şimdi hanımlar defterlerinizi açın bakalım. Bu yaramazlıklardan sonra size bolca ödev vereceğim. Nasılsınız çocuklar? Cupcake! Ah, kendisi için bir cupcake yapan ve öyle ortada bırakan kişi Kelly ve Mark tarafından yenilip yutulmayacağını nasıl düşünür? Ah hadi ama. Ah! Stacy, Loli, bu sizin kekiniz değil. Doğru. Bu ikisi bir meydan okumayı hak etti. Ve bir parmak şıklatmasıyla. Hırsızlar gitti. Wow! Dünyanın neresindeyiz? <laughs> Saftirikler sizi. Kelly, önce sen. Sürpriz yumurta. Güzel. Isınıyor. Hazır olun. Ve bitti. Bu kolay oldu. Aç bakalım. Oo! Merhaba kedicik. Tam da istediği şey. Tamam. Kelly uğraşırken sıra sende Mark. Ah harika. Birisi bize bir kazma getirsin. Kazma! Ah Mark.
What?
<laughs> Vay canına, keşke buz yerine ateş gücü olsaydı. Tamam tamam. Bırak sana yardım etsin. Teşekkürler kızım, bu Mark'ı bütün gün huzursuz ederdi. Biraz kendini kaptırdın ha? Üzgünüm Mark. Hala bir minyon olduğunu söyleyebilirim. <laughs> Ups, pardon. Dostum.
Hey kızlar, ne haber? Görünüşe göre zavallı Stace gerçekten aç. Ve eli tatlılara yaklaşıyor. Ama almasına izin yok. Bir fikri var. Şimdi bu açlıkla ilgili ne yapabiliriz? Aa, evet, mükemmel. Yemek. Umarım onu gerçekten yemeyi planlamıyorsundur. Bununla çalışabilirim. Ne? Ne demek istiyorsun? Tracy, bırak o telefonu. Ha? Benim söylediğim de buydu. Hey, bunu güzel bir restoranda satsak kimse dönüp bakmaz. Aman tanrım, bingo! Buzus, muzus. Wow, bu harikaydı. Gerçekten iyi bir yeteneğe sahipsin kızım. Seni restoranımda tutardım. Peki tadı nasıl? T'nin telefonunu bırakmasını bile sağladın. Bu çabanın en havalı kısmı bu. Uh-oh. Bu Stacy'ye öğle yemeği için çok fazla. Demek oluyor ki sana da var. Hadi Tracy, bana gel. Zavallı aç Stacy. Bu iyi görünüyor. T'nin sahip olduğu yemekleri yener. Hmm, çok lezzetli ama fakat... Bu sefer kesinlikle kaybetsin ha Stace. Bu çok sembolikti. Stacy'nin gerçek zamanlı olarak kırılan kalbi gibi. Oo, ağlama. Bugün film günü. Biletler çok pahalı ama bu Rina için önemli değil. Buyurun. Altın bir bilet. Bu hiç adil değil. Yap. Dondur. İkisi de tamamen dondu. İşte bu kadar. Görünüşe göre bir biletim var ve biraz para harcıyorsun. Tekrar hoş geldiniz. Hadi gelin. Gizem çözüldü. İkisi de düşünüyor. Vay canına. Rina'da mısır var dostum. Alev topu. Ha! Bu patlamış mısır gevrek gibi yandı. <laughs> Süper. Hayır hayır hayır. Su! Tamam Rina, şovun keyfini sür. Oo, güzel kokuyor. Birlikte. Isıtma ve dondurma. Bitti. Hadi açalım. Oo, Mickey D'nin güzel yemeği. <laughs> Ah, Kelly tam olarak onu ısıttı. Öte yandan marka buzlu McDonald's kaldı. İğrenç. Kelly'nin bunu yemesine izin vermeyecek. Don! Oh, yardım et. Ya. Ha! Ellerini serbest bırakıp seni ısıtana kadar bekle. Aa! İyi gidiyordu dostum.
Ups.
Anlaşma neydi?
Bu nedir? Hannah'nın bir randevusu var. O gerçekten tatlı bir çocuk. Görünüşe göre Rina da onlara katılıyor. Ona hediyeler yağdırmaya başlıyor. Ah hayır. Görünüşe göre çocuğu Hannah'dan çalmaya çalışıyor. Bu hiç hoş değil. Bir şey düşünmeliyiz hemen şimdi. Tamam. Dondurma gücü. Bu pek de dondurma gibi değil ha. Hey, sen başlattın. Aha, aferin sana kızım. Buldum. Bak. Dondur. Ah! Soğuk soğuk soğuk. Hay aksi. O hediye tamamıyla yerle bir oldu. Üzgünüm Rina. Sen kirli oynamak istedin. Biz de kirli oynadık. Rina, burada neler olduğunu biliyorum diyor. Hadi gidelim buradan. Hannah saldırıya devam ediyor. Ayakkabıları dondu. Görünüşe göre bu bardağı taşıran son damlaydı ha. Görüşürüz dostum. Üzgünüm Rina. Bölümler çarşamba ve pazar günleri. Ve bildirimler için o zil düğmesine basıp basmadığınızdan emin olun. Oh, ve en sevdiğin hayvanın ne olduğunu yorumlarda yazar mısın? Hoşça kalın bayanlar baylar. Görüşürüz.